Hepinize merhabalar arkadaşlar. İkinci videoma tekrardan karşınızdayım. İlk videodan memnunum. 70'ten fazla izlenmiş. 75 mi? Ne izlenmiş ama abonem niye düşük? Yani izliyorsunuz da madem hani abone olsanız bir. Hı? İyi olmaz mıydı? Hani fazla bir şey istemiyorum bu arada arkadaşlar. Ben sabahtan beri videoyu görüyorum. Hani gerçekten sabahtan beri videoyu görüyorum yani moralim çok bozuk. Hani şey yapılıyordu. Mahallede elektrik ne denir? Yani direğinin olduğu yerde tadilat vardı. Ben buna gireceğim bu arada. O yüzden internet yani hep gitti. Ben de hiç video çekemedim. Bu 12. kaydım falan. Mouse takılma. Bu arada şu anki ordu ilk kez kullanıyorum. Doğrudan ejder çıkması kadar beni üzecek hiçbir şey yok. Bari 2 yıldız ya da 1 yıldız alayım. Bu arada ben KS'ye girdim ama işte sabah söylediğim olaydan internet gitti. Aynı zamanda kaydı başlatmamışım meğer. Çok kötü oldu. Ama KS'nin tekrarını izleteceğim. Bu arada kaybediyoruz. Kazanamayız da. Ben yanlışlıkla çok kötü bir hata yaptım. Bu hatayı nasıl yaptım ben de onu anlamadım ama yapmışım. Yaptığım hata yani ben belediye binası 7'yi üçlerdim rakibi de yanlışlıkla 7 tane ejder basmışım. Bir de onları yanlış yerden attım. Tamam, bana bir yıldız yeter. Yani çok ya, üzüldüm. Yani kayıt gitti. Ben o KS'yi izletmek isterdim. Ama sorun değil. Ve belediye binası 8 olduğum gün harika bir video gelecek. Aynı zamanda belediye binası 8 olduğumda bir seri başlatacağım. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Ha Yavuz, tamam. Kanka veremiyorum, sorry. Sonra veririz ya artık. Şimdi şöyle giriyoruz. Ganimet alacağım. Altın alacağım. Bebeğe basacağım. Yani belediye binası. Aman. Ben bu arada ilk çektiğim videoda heyecanlanmışım ya bayağı. Yani fark ettim. Söyleyemiyorum ya. Hani söyleyebildiğim bir şeyi söyleyemiyorum. Kelimeyi söyleyemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben mikrofonumu alıyorum. O yüzden mutluyum.
2 günde bir video atacağım. Ben bir öğrenciyim. O yüzden 15 zaten ilk 5 günüm. Söz veriyorum her gün video atacağım. İlk 5 gün. Arkadaşlar o yüzden sizden tek bir isteğim var. Ne olur 50 abone olayım, gerçekten bana yeter. Yani 100 olsam daha iyi olur ama gerçekten 50 bana yeter, dur. Fıstık ganimeti alacağım. Arkadaşlar ne olur söylediklerimi dikkate alın. Tek isteğim abone olmanız. Gerçekten ben başka hiçbir şey istemiyorum ya. Hani like atmayın, paylaşmayın videoyu, bir şey olmaz ama o kadar izlenme varken bir abone olun. Bu arada 300 bin altına yakın altın aldık ya. Ve hala almaya devam ediyoruz. Altın çok iyi aldım. Harbi diyorum, altın bayağı iyi aldık. Altınla basacak pek bir şey kalmadı zaten. Hatta hiçbir şey kalmadı. Bir tek belediye binası var. Bir iki tane de tuzak var, evet. Tamam. Kupa kaybettim. Sorun değil. Hiç ama 32 kaybetmişim. Çok büyük sorun. Çok büyük sorun. Neyse. Ama bence 450 bin ganimete değdi. 32 kupa eksi. Altın lige çok çıkmak istiyorum da işte zor oluyor ya. Öf, ne diyorsun ya? Ya söyleyeyim de. Tamam söyleyeyim de o mesaj atmaz da. Arkadaşlar şunların da bir gün 4-8 saat kaldım. Şimdi bakıyorum şöyle. Bir tek iksir toplayıcı, onları ben basmıyorum. Yaylı tuzaklar ve depolar kalmıştı. Onları önermiyorum. Belediye binasına basacağım. Ve ben belediye binasını çarşamba basacağım. Hafta sonu geçerim. Şunu alıp basacağım. Gerçekten belediye binası 8 olunca çok güzel bir seri çıkaracağım. Çıkaracağım seri de böyle belediye binası 8 ilk gün, ikinci gün, üçüncü gün ve her gün inşaatçım eğer varsa savunma basacağım da sen niye binayı bastın kanka? Evet, köy max değil. Max değil. Hemen kışlaları bas. Hemen iki kışlayı bas. Köyün max değil senin. Laboratuvarını maxlamışsındır.
Bitirme. Bu arada arkadaşlar benim de laboratuvarda ejderim 2 oldu. Hemen en çok kullandığım kartı 2'ye verdim. O kart sizce nerede? Şöyle İngilizcesini söyleyeyim. Hog Rider. Evet. Anlamanız lazım yani. 2 gün 9 saati kaldı. Ben çok seviyorum gerçekten Hog Rider oynamayı. Sonra minyonu basacağım. 8'i de vereceğim yani. Fazla bir şey kalmadı. Şurada yapabileceğim bir görev var mı? Şunu yaparım şimdi. Ne demek istiyorsun lan? Tamam. Kışlaları bassana. Bak kışları basmadan geçmiş. Sakın. Hepsini bitirin. Hatta göstereyim şöyle. Hepsini bitirdim ben. Şurada 1, 2, 3, 4. Hepsini bitirdim. Ha, tamam ya. Hayır, düşük olanları anlamadım. Bunları. Arkadaşlar gerçekten abone olun. Ben şimdi şunları izleteceğim, sonra videoyu bitireceğim. Ama lütfen abone olun. Saldırıyla üçledim. Arkadaşlar gerçekten hatırlatmak istemesem de lütfen. Şey gibi oldu da gerçekten abone olmanız lazım ya. Hani çünkü abone ol, hani abonem böyle yüksek görünce seviniyorum. Öyle bir şey var bende. Hiç like almasa da video abonem olsun bana yeter harbiden. Şimdi bana bakın. Şimdi şunu da izleteceğim. Gerçekten bana sinirleneceksiniz. Yani çok kötü saldırdım. Bakın. Şu ne abi? 7 ejder ne ya? Bakın şurada tamam iyi hoş yapıyorum da 7 ejder ne? 7. Ne oldu? Ha, pardon arkadaşlar, şey düşmüş. Uf, 7 ejder ne ya? Çok moralim bozuldu. Baksanıza. Çok kötü saldırdım. 2 yıldız alsaydım en azından berabere oluyordu. Azize hesabında da bu arada belediye binası 4 oldum. Onun da videolarını atarım. Şöyle Azize hesabını göstereyim hemen. Şu Azize hesabı.
Aslında böyle niye uğraşıyorsam. Bu arada arkadaşlar gelmeyi unutmayın. Evet, ben kabul ederim. Şimdi şu Azize'ye bakan belediye binası 4 oldu. Şunları veriyorum yavaştan. Sadece saldırıya odaklanmak istiyorum ben ikinci hesapta. Yani şu ikinci köyle uğraşmayacağım hiç. Çünkü zaman kaybı. Ben sadece saldırıya odaklanmak istiyorum ki KS'de faydalı olayım. KS'de her türlü güçleneceğim zaten. İkinci hesapta, o yüzden söylüyorum. Tamam ya, bir tane de şuradan maç atalım. Yavru ejder saldırısı yapacağım. Sonra videoyu bitiririm. Şimdi bu adama da iyi yavru ejder saldırısı yapılır ha. Allah bak. Bak. Şimdi ben bilgisayarda oynuyorum. O yüzden mouse takılıyor. Böyle sorun oluyor. Uf, neyse. Ben mikrofonun geleceğine seviniyorum ama ya. Artık daha iyi videolar sunacağım size. Belediye binası 8'de çok güzel bir video gelecek. Ve 100 abonede facecam yapabilirim. Yani belki yorumlara göre ve video hakkında, yani videoları daha iyi yapmak hakkında şeyler öğrenirim. Mesela editlemeyi öğrendim videolara. Umarım güzel olacak. Evet, bir yıldızımızı aldık. Sabah var ya, gerçekten arkadaşlar çok sinirlendim ya. Şimdi kaydı başlatıyorum. KS yapıyorum, başlamamış. Sonra giriyorum kayda, internet gidiyor. Öbürüne giriyorum. Yok. Kayıt başlamamış. Giriyorum giriyorum, internet gidiyor. Çok sinirlendim. Evet. Tamam. %62 bir yıldız. Fena değil. Mikrofonun geleceğine gerçekten fazla söylüyorum. Sebebi söyleyecek bir şeyim yok şu an. Helal. Yani söyleyecek bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayacağım. Görüşürüz. Bay bay.